Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer kitaplarımızı düzenleyeceğiz. Ben kitapları boşalttım. Hepsi böyle. Sadece e, okul kitapları kaldı. Onları ayıracağız. Sadece ikinci sınıf, üçüncü sınıf diye. <laughs> Ayıralım. Dördüncü sınıfta var. Pardon. Şöyle Allah'ım. Şöyle bölüm bölüm koydum. İlk şu küçük bölümden başlayalım. Bu üçüncü sınıflar. Üçüncü sınıf. Üçüncü sınıf. Bunların hepsi üçüncü sınıfmış. Şu ana kadar en büyükleri bunlar. Böyle şu ana kadar. Şuradan devam edelim küçüklerden. Küçük küçük alıyorum. Allah'ım. Sabır diyorum. Allah. İkinci sınıflar. Üç o. Bunu üçüncü sınıfta okumuştuk diye hatırlıyorum. En son düzenlerim. iki, üç, üç, dört, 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 iki. Şuradan devam edelim. Bölüm az az alıyorum. dört C, dört, iki, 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 iki. Azıcık daha aldım. üç, üç, iki, üç, üç, üç. Şurada. üç, üç, üç. ikide bu kadar az kitap okumuşuz şimdi. Bu kadar da ama değil mi? Bu kadar da inşallah. Yani bu kadar. Evet, bu kadar. Neyse, ikinci sınıfta bu kadar kitap okumuşuz. Şimdi bunları düzenleyeceğiz. Şu boyutta olan kitaplar şöyle. Son altında canavar. Şöyle hemen. Ağaçlara ne oldu? Hezarfen'in izinde gökyüzünde. Hezarfen'in izinde gökyüzünde. İkinci sınıf kitabı. Yarısı gerçekten ikinci sınıf kitabı çıktım.
Bunlar çok güzel ikinci sınıf kitapları. Emin olabilirsiniz. Ağustos böceği var. Pamira ve Bay Sol var. Çok güzel. Dünya küçük bir kitap. Dünya üzerinde küçük bir kitap. Yani çok güzel kitaplar var, emin olun. Birinci sınıfta kitap okumamışız. Şimdi üçüncü sınıfı düzenleyeceğiz. Şu en kalınları bir seçeyim şu aradan. Bana göre. Üçüncü sınıfa göre en kalın kitapları seçip şey yapıyorum. Aki çok kalın değilsin sen. Sen biraz kalınsın. Sen değilsin, sen değilsin. Tam bana göre şu anlık. Bana göre ve üçüncü sınıf kalınlığında kitapları ayırdım. Bunlar en fazla bak. Bakın bu yani bu en az kalın olanı. En çok kalın olanı. Bu da orta, bakın şöyle sıralarım. Ben kalınlıkta. Kalınlıkta böyle sıralarım. Şurası büyük, burası küçük. Böyle yani. Böyle. Ama üçüncü sınıfa göre tam uygun ve hepsi de aynı boyda. Şimdi kırmızı teleskop. Tamam. Tamam. Şu an çok iyi gidiyor. Siz sanırım aynı boydasınız. Kaçak kivi sizden büyük. Siz senden büyük. Sana bakalım. Senden büyük. Sizden yani. Kaçak kividen büyük mü? Dalmışım bu arada. Büyük. İnce ama büyük. Hepinizden çok büyük. Seni bir deneyelim. Senden de büyük. Senden büyük değil. Tamam. Siz yaptık. Aynı boş. Tamam. Koray Avcı. Karga beyaz. Tamam, sen burada kal. Burada eyvah penguenlerin soyu tükeniyor. Bunları en arkaya atsak. Yok. En uzun kitap bu. Şöyle yapsak.
Evet, aralarından en uzun kitap Kırmızı Teleskop. Düzenlendi bu arada. Şimdi şu bir tek dördüncü kitap, dördüncü sınıf kitapları kaldı. En kalınlarını seçiyorum. Tabii ki sen. Bir tek bir var. Sen biraz kalınsın. Bir tane daha kitap okuduk ama onu stres kutusuna koyuyorum. Çünkü içime yani çok kızgın olduğumda şey yapıyorum. Şimdi en ince kitap. otuz sekiz sayfa. Buna sınav yaptı öğretmenimiz. Malimiz. Şimdi bakayım. En uzun kitap Zaman Bisikleti. Sonra Louis Braille diye bir kitap. Sonra bu şu an. Sonra bunları bir sıralamışız hızlıca. Bu şekil. Şimdi bunları hızlıca yerleştirdim. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Siz beni görün. Siz beni görün. Tamam. Bunlar şey. Şimdiki en uzun kitapları aldık. Ay arkadaşlar. Ayırmadığımız kitaplar kalmış. Aha beşinci Cinali de burada. Cinali. Cinali'nin şey bitti. Bu ince kitaplar şurada. Ağustos böceğiyle karınca. Evet. Haydi bu da İngilizce kitap. Bir tane İngilizce kitap. Tamam, sizi arasına sıkıştırdık. Tamam, şimdi o şeyleri koyduk. Bu şeyleri koyduk. Şimdi şu hikaye kitaplarını koyalım. Normal. Ama arkadaşlar hepsinin boyunu ölçmemiz gerekiyordu. Şimdi hepsinin boyunu ölçeceğim. Bence ay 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 benim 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 benim. Bakayım. Bunlar mesela onlardan daha uzun. Uzun. Sizi en sona bırakabiliriz. Bekleyin siz. Size bakalım.
Daha uzun. Vallahi bunu koyacağız sanırım. Üçüncü sınıfta şu ana kadar en çok üçüncü sınıfta kitap okumuşuz. Ama uh, neslim tükeniyor. Sizi koyacağım. Aynen sizi koyacağım. Sonra sınıf kitapları. Allah'ım ya, yıkıl. Tövbe estağfurullah. Şimdi sınıf kitapları üçüncü sınıf. İkinci sınıfı koyayım. Bir dakika, sizin boyunu ölçelim. İkinci sınıf dördüncü sınıftan büyük. Bakalım üçüncü sınıf. İkinci sınıf üçüncü sınıftan büyük mü ona bakacağız. Vallahi billahi da büyük. O zaman ikinci sınıfı koyuyoruz. Üç sonra dört. Alın şunu. Sinirlendirme beni ha. Sabır. Hıh. Şimdi üçüncü sınıf. Ama biz. Anam. Oğlum üçüncü sınıf dördüncü sınıf olarak ayırdım da en uzun kitapları en arkaya koymamız gerekti. Mantıksız oldu da. Neyse. Bunu mantıklı çeviririz. Yeni kitaplar gelecek, okunacak yani. Yeni kitaplar gelecek. Okumak için. Anam çok kötü durdu. Allah. Sabır. Düşme ha. Şimdi şimdi koyacağız. Gel. Çıkamaz melodisi. Gel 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 bekle. Anam. Cinali. Bekle bir dakika. Tamam. Cinali de tamamdır. Anam. Ay onları nasıl alacağım ben şimdi? Cinali bekle. Cinali tut Cinali. Cinali küçük kitapmış baksana. Tutuyor vallahi.
Daha fazla bekleyemem diyor. Daha uzun. Dur. Evet. Ay belim ağrıdı. Anam, anam, anam. Çok şükür ya. Hayır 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 ya. İstemiyorum. Sinirimi bozdu. Ay. Ama o seti koymazsak bu kalır ki böyle. Sözü. Bekle gel set hemen. Set yanımızda. Bu kadar arkadaşlar. Sıradığımız çok güzel oldu. O zaman like atmayı, abone olmayı, bir şey bye.